Pattaya'da aç kalmamak için ilk kez sokak yemeklerini deniyorum arkadaşlar. Adam çalışıyor. Teyzemin elinde de eldiven var. Ve bu tür yerler Tayland'da çok arkadaşlar. Yani geleceksin, oturacaksın, menüden yemeğini seçeceksin. Bak amcam bekledi, yemeğini alıyor gidiyor. Menü Tay, Tay dilinde olduğu için ben kafadan bir sipariş verdim, sallama. Bakayım memnun kalacak mıyım? Ama acım arkadaşlar, açlıktan duramam. Her gün kebap, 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 kebap. Yok çorba ye ye. Kebaba döndük. Zaten kebabın içinden çıktık geldik buralara. Ama amcam tamamdır ya, şapkası yerinde. Eli de hızlı çalışıyor. Bu tür yerler olağan yerler. Ha, gördün mü? Hey, aslanım benim. Bizim Urfa'da ciğercilerin tezgahına benziyor yani. Ha ciğer tezgahı, ha nohutçu tezgahı. Tayland'da da böyle tezgahlar var arkadaşlar. Bak ağzını açtı. Bu, bu yumurtayı da kırdı. Hani bir işte nohutçu Sait var ya. Veyahut da Urfa'da diyelim ciğerci Halli. Tayland'ın kendine özgü böyle yemekleri var arkadaşlar. Denemeden olmaz. Deneyeceksin ki anlayacaksın. Ben de deniyorum şansımı. Aa, motorlu kurye de.